Selamlar ladiler ve gentlemenler, ben Jacksepticeye. Bugün yine Doki Doki Edebiyat Kulübü.
Millet, yeni üyemiz işte burada. Ben okuma bilmiyorum. Bugün ne yaptığını göstermek ister misin?
Tabii, al bakalım. Buna mük eserim diyorum.
Okuma zamanımı harika yapabilecek bir şey varsa o da benim saplama bıçağım. Çay.
Şimdiden polisler kapımı tekmeleyebilir. Merhaba Jack. Sayori. Biz şu an hiçbir şey yapmıyorduk.
Üzgünüm, benim eve gitme zamanım geldi.
Gerçekten mi?
Evet, zaten yarın festivalde birlikte olacağız.
Sayori Shinata.
Evet, yani yarın görüşürüz.
Tamam, görüşürüz. Sana nefis çikolatalardan yedireceğim Yoyu.
Yuri'nin gözleri benimkiyle buluşuyor. Çikolatayı alıyorum ve onun ağzına tutuşturuyorum. Onun sıcak nefesini hissedebiliyorum.
Pekala millet. Aa,
Göster bana. Evet.
<laughs> Oh, ha, s**ler. Ne oluyor lan? Ha, s**ler.
Bu sona ulaşmak için çok uğraştım Jack. Oyun bana bir son vermedi ve ben de kendiminkini yapmak zorunda kaldım. Bu sırada birbirimizin gözlerine bakabiliriz.
Ne oluyor? Jack! Ne oluyor bana? Bu çok acıtıyor. Aa, yaptım. Sildi mi beni?